Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki hafta bizleri neler bekliyor olacak? Umut ve Nursema arasında önümüzdeki haftalarda bir ayrılık yaşanacak mı? Gerçekten ciddi bir ekonomik kriz yaşayan çift, bakalım önümüzdeki haftalarda Nursema'nın arabasının da satılmasıyla ve orada bir dolandırılmasıyla birlikte adeta yükselecek bu ekonomik kriz ve Nursema ve Umut arasında çekilmez bir hale gelecek diyebiliriz. Annesinin Kıvılcım'ın annesinin dediği gibi arkadaşlar, Nursema ve Umut arasında da bir ayrılık bu sezon yaşanması bekleniyor. Peki kimler Nursema ve Umut ayrılmasını istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim ama arkadaşlar biliyorsunuz Kıvılcım'ın annesinin Ömer hakkında dedikleri doğru çıktı. Şimdi ise Nursema ve Umut ayrılığı yaşanır diye bir söylemde bulundu. Önümüzdeki bölümlerde de açıkçası bu ayrılık yaşanacağını ben de düşünüyorum. Detay geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.